Mirasımız olan geleneksel oyunlarımızı aktarmaya çalışıyoruz. Aktarırken de aynı zamanda aslında yaşatmaya çalışıyoruz. 2 Mayıs'ta Ankara'da geleneksel oyun şenliği yapmıştık. O oyun şenliğinden sonra da Sayın Federasyon Başkanımız Abdülhadi Turus'un "Bir tır dolusu mutluluk" dediği geleneksel oyunlar tırımızı 10 deprem ilimiz için yola çıkarmıştık. Sonrasında 45. şehrimiz olan Düzce'deyiz bugün. Böyle gayemiz 81 ilimizi dolaşmak aslında. Geleneksel oyunlarımızı çocukları aslında teknolojiden uzak tutarken geleneksel oyunları da deneyimlettirmek.
Sayın Valimize, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Ben de büyüyünce buralı olacağım. Bütün çocukları eğlendireceğim.
Geleneksel oyunlar oynuyorsun. Zevkli mi? Daha önce oynamış mıydın?
Evet.
Hangi oyunlar oynuyorsun?
Ya dokuz taşı oynuyorum. Mangala. Başka diğerlerini görmediğim için söyleyemeyeceğim.
Peki zevkli mi bu oyunlar?
Evet.
Peki cep telefonunu oynamıyorsun, buradasın.
Evet.
Cep telefonu oyunları mı, bu oyunlar mı?
Ya daha çok cep telefonu oyunları daha kolay olduğu için cep telefonu oyunları daha iyi.
Ama bu oyunların da şarjı bitmiyor.
Evet. O da eğlenceli oluyor.
Şu anda burada geleneksel Türk oyunlarını oynuyorsun. Nasıl, zevkli mi?
Güzel bence, eğlenceliler.
Peki daha önce de oynuyor muydun?
Dokuz taş vardı oynadığım bir tek. O kadar.
Peki cep telefonu oyunları mı, bu oyunlar mı?
Ya cep telefonları oyunları daha kolay geliyor ama bunlar da güzel.